Hepinize günaydın arkadaşlar. Yeni yılın ilk gününden hepinize merhabalar. İnşallah güzel bir yıl bizi bekliyordur. Allah'ım sağlık, huzur, bereket her şeyi nasip etsin inşallah. Şu virüsten kurtulalım. Güzel günler geri dönsün. İnşallah sağlığımız yerinde olduktan sonra her şey olur. Allah'ımdan dileğimiz, duamız bu şekilde. Şimdi arkadaşlar biz dün <clears throat> özür dilerim, bayağı bir eğlendik ya. Aslında hani yeni yılı kutlamak değil, yeni yılı kutlarken okey oynuyorduk yani. Hani öyle şey değildi ama dün Barış'ın doğum günüydü. Merve'nin doğum günüydü. Merve gel bize geldilerdi işte hep birlikte geçirelim diyerekten. Biz de eğlendik, oynadık. İşte doğum günümüzü kutladık. Pasta yapmıştım biliyorsunuz o pastayı. Mustafa abi de Merve için pasta yapmış. Bizim dolaba getirdi sürpriz yapayım diye. Sonra çiçek falan aldı Mustafa abi. Kapının arkasına saklandı, çiçeği falan verdi. Merve ağladı. Çok duygusal anlar yaşandı. Bayağı bir mutluluk verici. Barış da bana çiçek yaptırmış canım benim. Onu da göstereceğim birazdan sizlere. Uyandık. Saat 11 gibi falan uyandık. Geç uyandık. Dün 2-2.30 hatta 3'e kadar uyumadık. Bayağı her yerim her yerde. Çünkü çok geç olduğu için düzenleyemedim. Sadece bulaşıkları yerleştirip çalıştırdım makineyi. Allah'tan bulaşık makinesi vardı. Çünkü çok zor olacaktı benim için. Kalabalıktık. Bulaşık makinem yıkandı ama şu tezgahın üstüne bakın. Çok kötü durumdayım. Hallolur. Sıkıntı değil. Olsun. Ben uyandım arkadaşlar. Hemen bir çay attım. Çayın yanına da börek yaptım. Tava böreği. Video çekmeyi düşünmüyordum aslında bugün. Yani video çekmeyeyim diye planlamıştım ama böreği falan yaptım ya. Sonrasında dedim ya dedim ben niye video çekmiyorum? Asıl yaparken niye çekmedim dedim kendi kendime. Olsun, sağlık olsun, bir şey olmaz. Size son halini gösteririm. İçerideler televizyon bakıyorlar Barışgil'de. Biz dün okey oynadık. Bol bol tombala oynadık. İlk tombala sarmadı bizi. Sıkıldık. Daha sonra okey oynadık. Full okey oynadık yani. Saat 1.30-2'ye kadar okey oynadık yani. Siz düşünün. Yeni yıla girdiğimizde hava fişek patladı da öyle öğrendik. <laughs> Ama maksat hep birlikte bir arada olmak. Sevdiklerimizle beraber. Buradan da Merve'nin doğum günü tekrardan kutlu olsun. Barış Kazım'ın da doğum günü kutlu olsun. Nice benli yıllara inşallah. <laughs> Hediye almıştım Barış'a bu arada arkadaşlar ama hediyem gelmedi. Çiçeksepeti.com'dan hediye almıştım. Ne?
Nasılsın?
Bir şey dedi. Hadi mi? Hani hediyem hani mi demek istedi? Geliyor geliyor yemek.
Çiçeksepeti.com'dan sipariş verdim arkadaşlar. Barış daha Bodrum'dayken sipariş verdim. Bunu herkes biliyor hemen hemen, orada abladır, Şerife'dir. Oradan Ummani falan herkese söylemiştim. Hatta Ummani'nin adresi, petrolün adresini vermiştik. Çünkü Barış Bodrum'dayken Manavgat'a gidemem belki diyerekten ama gelmedi arkadaşlar. 10 gün oldu sipariş vereli ve hatta daha fazla da oldu. Şimdi 4-3 gün yasak var biliyorsunuz, artık zaten gelmez. Haftaya inşallah gelir bir an önce. Ama hediyemi ben Barış'a söyledim. Benim ağzıma bir şey durmaz. Direkt söyledim ne olduğunu. Gelmeyince artık hiç yoktansa aldım, böyle böyle bir şey aldım diye. Sizlere de gelince göstereceğim zaten, biliyorsunuzdur. Bir kupa var. Hani böyle renkli şey, siyah, düz siyah bir kupa. Sıcak suyu katınca böyle yavaş yavaş resim çıkıyor. Biliyorsunuzdur hepiniz ona. Öyle bir şey yaptırdım ama bizim resmimiz değil. Annesiyle Barış'ın resmini yaptırdım. Barış'a sadece söylemem bile yetti. O kadar duygusallaştı ki sarıldı, böyle ağlayacak duruma geldi. Çok bence güzel bir hediye olduğunu düşünüyorum. Onu yaptırdık. Neyse. Size ne hazırladım onları göstereyim. Çenem düştü. 4 dakikadır konuşuyorum. Neyse konuşuvereyim canım, ne olacak yani. Bakar mısınız? Böreğime sese bak, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kapatacak millet şimdi. Tersini çevirdim arkadaşlar. Normalde bu taraftaydı. Orası pişti. Yani burası pişti. Çevirdim. Altı pişmesini bekliyoruz. Çayımız burada hazır. Burada salatalıklarımız, domateslerimiz var. İşte zeytin, peynir, <laughs> çay. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Oturuyorduk öyle. Ay saçım başım ne kadar dağınık bir haldeyim. Kahvaltı yapalı bayağı oldu bu arada ha. 1-2 saat olmuştur. Ben telefonu elime alamadım. Ya şu pasaklı hallerime ne kadar alıştınız ya. <laughs> Dünkü pastam var ya, pasta. Dedim ki canım pasta istedi. Pasta yiyelim dedim. Bakın. Şunlar da Merve'gil'in kaldı 2 tane şöyle. Gerisini verdiydim. Benden de bu kadar kaldı. Pastamızı ayarlayalım da pasta yiyelim değil mi? Tut tut. İyi ki doğdun Barış. Ama rejim ne oldu diyeceksiniz. Ya bir şey olmadı ya. Yeni yılın ilk günü işte. Pastalar çöpe mi gitsin canım? O yüzden <laughs> yiyelim dedik. Yiyelim dedik. Ne yapalım? Şöyle alalım. Evet. Bir. Parmağım oldu. Kusura bakmayın. Şöyle. 2. Şöyle. 3. Ama ne kadar güzel yapmışım. Bir söyleyin ya. Vallahi billahi. Neyse elimi yıkayayım. <laughs> Tamamdır. 3 tane çatalımızı. 2, 3. Ay. Ay ödüm patladı yemin ederim. <laughs> Çok özür dilerim. <laughs> Enerjiden. Hep bunlar enerjiden oluyor arkadaşlar. Fazla enerji böyle yapıyor adamı gerçekten. Kola. Kolamızı da çıkartalım. Bugün serbestiz ya. Dedim ya. Bardak. 1 2. Fanta mı içeceksin? Ay ay Arzu abla.
20 dakika başı yorum geliyor.
Arzu abla sessiz almayı unutmuşum <laughs> telefonu. Dur. Hep alıyordum. Birden kamerayı açınca videoya başlayınca almamışım bu sefer sessize. Şöyle. Kolalarımızı da dolduralım. Ay ben kola içmeyeceğim dedi. Fanta mı içecektin Barış sen? Aa doldurdum ama.
Ben içerim.
Neyse. Birimiz fazla içeriz artık. Yapacak bir şey yok. Onun da bardağı farklı olsun. Şunu kenara alalım. Şöyle. Heh. Bir de pastalarımızı yiyelim biz. Sonra tekrardan görüşürüz. Göstereyim mi size? Şöyle durun. Pastalarımız ve kolalarımız. Normalde pasta yemiştik arkadaşlar. Az önce pasta yedik ama Barış'ın karnı acıkmış. Vallahi normalde acıkmazdı bilmiyorum ama hemen kaşar rendeledi. 3 tane de yumurta çırpıp yumurtalı peynirli omlet yapacak. Ben de hemen büyük bir tencere çıkardım arkadaşlar. Bugün akşam menümüzde tavuklu pilav olacak. Tavuk almıştık dün, bütün tavuk. Onu bunun içine katıp suyunu doldurup sobanın üstüne götüreceğim ki yavaş yavaş sobanın üstünde haşlansın, tüp bitmesin. Birazcık yıkadım arkadaşlar her tarafını. Tencereyi şimdi suyumu dolduruyorum. Kapağını örtüp sobaya alacağım. Birazcık şöyle dolsun suyu. Sağına soluna gelsin. Şöyle. Ne yaptım Barış? Yumurtasını mı ilave ettim?
Evet canım.
Bu da tamam. Sobaya götüreyim. Fıstıklı pilav yapacağımız için burada fıstıkları ayıklayacağım oturduğum yerde. Daha sonra tavuğumu da haşlanıyor biliyorsunuz. Tüpe götürdüm geri, sobada bir saat haşlanmayacak. Bu arada düdüklü tencere niye kullanmıyorsunuz derseniz de ben düdüklü tencereden çok korkuyorum. O yüzden kullanmıyorum arkadaşlar. Bunu da belirteyim ve fıstıkları ayıklamaya başlayayım. Evet arkadaşlar, fıstıklarım hazır. Çok yapmadım. Böyle bu kadarcık bir fıstık Ayıkladık, tavuğum haşlanıldı.
Adamın paçasını cart diye ayırırım böyle ya.
<laughs>
Allah'ını dengel bak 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 bak.
Bana mı diyorsun ayağını?
Bak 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 görüyor musun? Bak bak tuttuğum yer elinde kalıyor. Bak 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 bak.
Öyle güzel haşlandı ki direkt dağılıyor arkadaşlar. Çok güzel oldu vallahi.
Bak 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 bak. Şuna bir bak şuna şuna şuna. Şuna bak şuna. Şuna bir bak şuna.
<laughs>
Hani ayıkladım koyacak kapır.
Ayıkladıklarını koyacak. Bir
Derisini bir alayım.
şuna koyacağım ben.
Yeter mi? Yeter.
Ne diyecektim?
Şuna bir bak şuna.
Hangi tencerede yapacağım? Onu bir seçeyim ben de. Değişik bir şekil yapacağız arkadaşlar. Çok farklı olacak.
Nasıl bir fark olacak bu? Of. İçi alev alevmiş.
Aşkım şuna yapsam iyi olur değil mi? Ters döndüreceğiz, tabağı değiştirmesi gerekiyor ya.
Evet. Ama onun büyüklüğünde tabağımız var mı?
Evet. Yok mu?
Varsa sıkıntı yok.
İnşallah vardır. Şöyle bir tencere yeterli olur diye düşünüyorum. Bunun büyüklüğünde tabağımızda şuna denk gelir mi?
Şuna bir bak şuna.
Barış sence? Tam gelir ya.
Gelir gelir.
Şöyle şey kenarları şey olduğundan giriyor. Ters çevireceğimizden dolayı bu tabak olur. Şunu şuraya kaldırayım ben. Bu tavamıza, tenceremize yapacağız. Barış tavukları ayıklarken ben de hemen ocağımın altını yakayım.
Baştan söyleyeyim de ellerimi falan sabunladım yıkadım yani.
Evet. <laughs> Evet. Şöyle yağımızdan birazcık da bu tarafa çevireyim. Şu yemekleri kaldıracağım arkadaşlar da. Onları dökeceğim. Bir fırsatım olmadı oraya dökmeye. Birazcık hafif bir yağ alıyoruz. Daha sonra çok değişik bir şey olacak. Ha, mutlaka izleyin arkadaşlar sonuna kadar. Ben hayatımda ilk defa yapıyorum. Normalde benim canım... Bu ne oluyor ya? Tripod neyse. Normalde tavuklu pilav yapacaktık. Yine tavuklu pilav ama normalden birazcık daha değişik bir tavuklu pilav olacak. Yağımızı ilave ettik gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Şöyle her tarafına gelsin. Heh. Ve fıstıklarımızı ilave ediyoruz. Böylece fıstığımızı ilave ettik. Nerede benim şeyler? Nerede benim? Bakalım bir. Şu tahta kaşıklardan daha çok almam gerekiyor Barış benim.
Alalım.
Vallahi. Çünkü en çok lazım olan şey bana tahta kaşık.
Değil mi? Teflon çıktı, metal kaşıkların işi bitti.
Şimdi tel kaşık kullanırsam çizer aşkım.
Onu diyorum işte. Önceden her şey yemekte demir kaşık kullanırdım.
Aynen. Normal bunu kullan mesela, değil mi?
Aynen.
İşte doğru söylüyor. Böyle fıstıklarımızı kavuracağız birazcık arkadaşlar. Daha sonra pilavımızı hayır tavuğumuzu
Fıstığı kavuracağız. Ama erken başladım. Ben daha tavuğu ayıklamadım.
yaparsın hemen herhalde ya.
Sıcak hayatım bak yanıyor.
Soğumamış mı? Dur altını kısalım bunun. İyi ya. Çok güzel. <laughs> Bugün bir türlü doyamadık biz. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Niye?
Güzelce kahvaltımızı yaptık. Tava böreği koydum. Çok güzel değil miydi? Bayağı yedik. Üstüne pastamızı yedik. Onun üstüne arada tatlı matlı da yedim. Barış kaşarlı yumurtalı omlet yaptı. Ondan da yedim. Onun üstüne başka ne yedik aşkım?
Başka bir şey mi var?
Allah Allah.
Sen de abarttın. Gören görmeyen de var ya, Allah'ını seven. Bayağı bir şey yedik zanneder ha.
Birazını da kızarsak mı aşkım ben?
Olur olur.
Ha? Ne düşünüyorsun?
Olur. Olur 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 olur.
Olur mu?
Olur olur.
Tavuk suyundan da birazcık ayırdım arkadaşlar. Onu da şey yaptım. Buzluklarda şeyler var ya, ne onların adları aşkım?
Bak.
Suyu dolduruyorsun da buz oluyor ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bu tavuğu ikiye bölelim. Hepsini bir yemeklik yapmayalım.
Hı.
Şimdi birazını pilava, birazını da ayıralım.
Ona yapalım.
Dolaba koy. Alta koy. Buzluğa değil ama.
Ha ha.
Yarın ne yaparız biliyor musun? Patatesleri güzelce keseriz. Patates, domates, biber, tavuğu da koyarız. Fırına süreriz.
Parçalanmış tavuğu.
Aynen öyle.
Tamam hadi hadi.
Tamam tamam, o da yavaş yavaş kavrulsun. Acele etme.
Yarın da onu yaparız. Değerlendirelim o zaman.
Aynen.
Ama yemişken tavuğu da bol olsun be pilavın.
Tamam, bol olur, bol olur.
Neydi o buzluğa koyduğumuz suyu dolduruyoruz da koyuyoruz da buzluğa buz oluyor ya. Neydi onun adı aşkım, sen bari söyle.
Ne canım?
Canım benim. Anlamıyor musun beni?
Dolabın şeyi mi? Buzluk şeyi mi?
Hı.
Küçük küçük böyle.
Evet.
İsmini bilmiyorum.
Ha, ona tavuk sularını döktüm, doldurdum ve buzluğa attım. Böyle yemek yapacağım da bir tane bir tane içlerine atacağım diye öyle ayarladım. Geri kalanını da zaten tabii ki de dökmeyeceğim tavuk suyunu. Onu da bir kaba doldurur, buzluğa atarım. Bir yemeğimin içine falan kullanırım. Burada yavaş yavaş bunlar
Kullanır. Hiç acımayacaksın.
kösülüyorlar.
Ne oluyor lan, ne oluyor lan?
Kösülüyorlar.
Kösülüyor ne demek?
Kavruluyor demek.
Aferin.
<laughs> Ha, espriye gel.
Şuna bir bak, şuna, şuna, şuna.
Ay.
Şuna, şuna, şuna.
Yine tavuk bende.
Neyse didiklesin bakalım Barış. Hala ayıklanıyor arkadaşlar. Hala.
Ona şunu da ayıklarsam ona yeter.
Yetmez.
Yeter yeter.
Benim gözüm doymuyor şu an.
Yeter pilav milav fıstık mıstık.
Onu bana koy. Üzerine limon sıkarım. Üzerine bir de pul biber ekerim. Mis gibi yerim vallahi. Güzel olmaz mı? Öyle de güzel olur.
Niye geçen yapmadım? Biraz da tavuk suyu.
Ay tavuk suyunu koyma.
Geçen yaptım nasıl yedin ama koyma diyorum.
Tavuğu.
Evet.
Yo.
Allah yok.
Hatırlamıyorum ben.
İşine gelmemişti.
O zaman altını açıyorum artık.
Aç aç yeter bunu.
Bu arada arkadaşlar kabukları var hakime diyeceksiniz ama kabukları gerçekten çıkmadı inanın.
Ya şimdi şey fıstık, taze fıstık ya bu.
Evet çıkmadı. Çıkanlar oldu da çıkmayanlar da var.
Yani bu kavrulmuş fıstık değil yani. Millet şey yapmasın.
Aynen. Bir de buna normalde kuş üzümü de giriyor. Bunu yazacaksınız ama ben yine söyleyeyim. Kuş üzümü yok arkadaşlar. Bir de ben sevmiyorum kuş üzümünü ya. O yüzden onu da katmıyoruz.
Ya şimdi bilmemek değil, öğrenmemek ayıp da.
Tabii canım.
Kuş üzümü ne acaba?
Nasıl ne? Bilmiyor musun kuş üzümünü?
Bak ne diyorum? Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp.
<laughs> Ya yok mu siyah siyah olur kahverengi minik minik.
Siyah kuru üzüm.
He, kuş üzümü.
Ha bizim bildiğimiz kuru üzüm kuş üzümü mü oldu?
He.
Daha neler diyoruz?
Kameramın karşısından çekil bir atlet çıkmışsın. Ayıp ayıp. <laughs>
Atletle değil mi? Ya ben ne kadar terbiyesiz bir adamım.
Tamam mı tavuklar?
Yeter yeter.
Bu şekilde Barış Cazlım elleriyle ayıkladı arkadaşlar tavuğumuzu.
Evet, şunu
Bu şeyin üstüne siz söyleyin. Yer fıstığının üstü, yer fıstıklarım kavruldu. Onun üzerine ilave edeceğim. Şöyle gene ilave ediyorum. Karıştırmıyorum ama. Altını kısıyorum. Değil mi? Şöyle siz yakından görün, durun. Şöyle net görün. Üstünü sadece kapatıyorum arkadaşlar bu şekilde. Böyle kapattım. Pirincimi getiriyorum. Hemen bekleyin. Geliyorum. Yıkayıp süzdüğüm ve sıcak suda beklettiğim pirinçlerimi de içine ilave ediyorum arkadaşlar. Bununla da böyle yayıyorum.
Her yeri kapanacak şekilde değil mi Barış'cığım? Onun ne için? Ha, yarın için. Böyle. Bunun adı ne ki normalde böyle? Pilav kapama mı oluyor? Tavuk kapama mı oluyor artık bu? Onun adını da bir araştırayım, öğreneyim de öyle bir başlık atalım. Bakın pirinci bu şekilde kapatıyorum. Güzel olacak ha Barış inşallah.
İnşallah.
Bu şekilde düzlüyorum arkadaşlar ve tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Tavuk suyumuzu aynı pirinci ilave eder gibi ilave ettim. Kapağımızı tuzu atalım birazcık. Şöyle. Kapatıyorum. Altını açıyorum arkadaşlar. Güzelce pişecek. Ondan sonracıma önemli bir püf nokta olarak da şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kapandıktan sonra direkt tabaklara koymuyorsunuz veyahut da dökmüyormuşuz. Birazcık 20 dakika falan dinlendirmeye bırakacağız onu. Kenarda duracak hani piştikten sonra. Ondan sonra tabağı ters çevireceğiz. Güzel olacak. Bence izlemede kalın.
Ben de bu işi biliyorum ya.
Sen hangi işi bilmiyorsun kocişim ya?
Şuna bak, hala tavaya bir şey kalmadı, gördün mü?
Vallahi helal olsun. Biz devam ki. Arkadaşlar lades kemiği çıktı ve Barış'la ladese gireceğiz. Neyine girelim Barış? Sen ne istiyorsun hayatım?
Neyine göre?
Neyine? Düşünmem lazım bunu.
Bir karar verelim ondan sonra girelim bari. Bak aklıma gelmedi.
Tam benim geldi.
Söyle.
Yarın müthiş bir kahvaltı. Ama müthiş dediğim yumurtayı haşlayacaksın. Ne bileyim patates kızartacaksın. Müthiş bir kahvaltı.
Müthiş bir kahvaltı.
Evet. Sen ne istiyorsun?
3 gündür ben yapıyorum. <laughs> Bunu da mı bana kilitleyeceksin?
<laughs> Bugün kim yaptı?
Ben yap.
Ben yaptım. Bugün nereye? Tava böreği yaptım ya kocaman.
Ha sen yap. Tamam lan. Müthiş bir kahvaltı.
Sen ne istiyorsun?
Kahvaltı tamam. Müthiş bir kahvaltı.
Ben her zaman müthiş hazırlamıyor muyum?
Hazırlıyorsun da ama özel olacak dedim, o yüzden diyorum.
Tamam. Tamam ulan. Hadi.
Ladesin ladesi olsun mu?
Nasıl? O ne demek?
Olsun.
O ne demek?
Ladesin ladesi olsun mu?
Ne diyorduk? Bir şey alırken aklımda, kazanırsam da lades.
Ladesin ladesi olsun mu?
Olsun.
Dur lan, lafım bitmedi. <laughs> Lafım bitmedi daha.
Tamam mı?
Bende kaldı.
Hayır, başladık.
<laughs> Tamam, bende kaldı işte.
Şu an başladık.
Yarın müthiş bir kahvaltı beni bekliyor. <laughs> Uyanacağım bir müthiş bir kahvaltı. <laughs> Süper. Tane tane olmaya başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de bakın. Durun ilk buharını bir atsın. Harika görünmüyor mu Barış? Bir bak, bir gözünü sevdimin.
Evet.
Tane tane.
Bak sen yapan da olmaz mı? Evet.
Biliyorum ben bu işi ya. Aa, bu neydi be? Neydi o sinek? Ay. Evet arkadaşlar, pilavım pişti. Şimdi onu ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle altını kapattım. Kenara aldım. Değil mi? Şimdi normal bir sofra beziyle bunun üstünü kapatacağım. Bekleyin, şöyle iki kat yapalım. Hı. Şöyle kenarlarını da. Heh. Bu bir dinlenmeye bırakacağız bunu. 20 dakika dinlenecek şimdilik. Biz de bekleyelim. Lades'in sonucunu kim kazandı? Tahmin edin bakalım.
<laughs> Bir hevesle söyleyin, herkes tahmin etmiştir.
Sen de pek bir üzgünsün aşkım.
Gene kahvaltı bana geliyor. Nasıl ya?
Arkadaşlar çok güzel bir kahvaltı, hazır mısınız? Yarın sizlere inşallah çekerim.
Ha bu çapkının yüzüne.
Gösteririm.
Çapkının yüzüne lades yedi.
Nasıl lades yaptım? Oturuyorum, kamerayı açamadım bu sefer. Çünkü açarsam anlayacaktı. Çapkını çıkardım. Elimde birazcık sevdim, oynadım. Al babası, al babası dedim ve gitti. Yine ben kazandım.
Sizin yüzünüze lades yedim lan.
<laughs> Çapkın gile diyor.
Neyse, çapkının canı sağ olsun.
Çapkına değer değil mi?
Sana değer.
Canım. Pilavı bekliyoruz arkadaşlar. Mutfağa geldim arkadaşlar. Ben cacığımı ayarladım. Niye kamera çok kötü gösteriyor Barış ya? Birazcık daha.
En büyük tabağımız o mu?
Evet aşkım, maalesef. Aslında tepsiye de yapabilirdik biliyor musun?
Şuna da mı?
Vallahi ortaya koyacaktık değil mi?
Aynen. O tepsi iyi olur. Bence onu yapalım.
Dur bakayım. Şu tepsiye olur mu tam? Buna da olur aşkım.
Yok, yuvarlak daha iyi olur. Onu hemen bir sudan geçiriver.
Diyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben tepsiyi yıkadım güzelce ne. Ondan sonra şimdi çevirme işlemindeyiz. Dikkatlice inşallah yapacağız. Barış'ın kol gözüküyor ama neyse.
1, 2, 3.
Vuu etti, bir şey etti ha. Bir. Şöyle bir dakika net görünsün. Suyu mu var? Niye öyle yaptı? Huhu. Tamam, damlatma daha fazla. Güzel olmadı mı? Durun size yakından çek. Ya harika görünüyor. O tabağa sığmazdı biliyor musun?
Sığmaz.
Yayıldı ya böyle, bir de sığmazdı kesinlikle. Harika oldu arkadaşlar. Barış'ın dediği gibi birazcık daha fıstık, birazcık daha tavuk yapsaydık olurdu. Olsun, hiç sıkıntı değil. 10 numara 5 yıldız oldu vallahi. Ellerime, kollarımıza sağlık Barış'cağızım.
İstersen üzerine az daha tavuk atayım.
Yo yo, gayet iyi. Sen istiyorsan at.
Yok, sıkıntı yok bende.
Tamam. Bence süper oldu. Bunu böylece ortaya koyarız, yeriz, içeriz. Afiyet olsun bize.
Ve biraz da üzerine maydanoz ekledik, ilave ettik arkadaşlar. Daha güzel, şık bir sunum olduğunu düşünüyorum. Aa, çok güzel oldu ya. Görüntüsü şahane. İnşallah tadı da güzel olmuştur.
Olmuştur.
Evet, biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Enfes olmuş. Hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka denemeyenler, yapmayanlar varsa mutlaka yapsın. Gerçekten çok güzeldi. Harikaydı. Bakın burada kim var?
Ben de göstereyim sana.
<laughs> Kuşları gösteriyorum.
Gel.
Cilve Nazlı çapkın. Babasına gitmişler. Daha demin de bendelerdi. Ladesi de kazandım bu arada. Yarın güzel bir vlog geliyor <laughs> sizlere.
Madem öyle diyorsun, bu bizim için yeni bir başlangıç olsun.
Canım kocam.
Evet. O zaman
<laughs> Neyse, bugünlük videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bol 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 bol
Bol bol bol bol bol.
yorum bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz beşer, onar, yirmişer demeden yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
İnternet sitesini tasarlarsın.